Soru sekiz. Aşağıda bir internet sitesinde satılan bilgisayarların özellikleri ve fiyatları verilmiştir. Sitede bulunan filtre sayesinde müşteriler dilediği özellikleri seçip istedikleri fiyat aralığını girerek müşterilerin sadece istediği özellikte ve fiyata sahip ürünleri olan listelenmesi sağlanır ve diğer ürünler listeden çıkarılır. Buna göre yukarıda verilen ürünlerin listelendiği sitede filtre seçimini yukarıdaki gibi yaptıktan sonra yeniden listelenen ürünlerden rastgele birini alan bir kişinin bu siteden aldığı bilgisayarın i beş işlemci bir bilgisayar olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar filtreye göre eleme yapmam lazım. Birinci filtrede i beş ile i yediyi seçmiş, yani i üçün olmasını istemiyor. O zaman i üç olanları eliyorum hemen. Burayı eledim arkadaşlar. i üç eledim, i üç eledim. Daha sonra ikinci filtrede altı gigabayt ile sekiz gigabayt seçmiş. O zaman dört gigabaytları elemem lazım. Hemen bakıyorum, bir tane burada dört gigabayt var. dört gigabayt, dört gigabayt arkadaşlar. Başka dört gigabayt yok. Sonra fiyat aralığı filtresi var. üç bin ile beş bin arasında. Bu aralıkta olmayanları eliyorum. Burada arkadaşlar iki bin beş yüz var. Onu eledim. Başka arkadaşlar dört bin altı yüz tamam. dört bin dokuz yüz tamam. dört bin üç yüz tamam. dört bin beş yüz tamam arkadaşlar. Geriye kaç tane bilgisayar kaldı? bir, iki, üç ve dört tane bilgisayar kaldı arkadaşlar. Tüm durum dörttür. Benden istenen arkadaşlar i beş işlemci olması. Bakıyorum arkadaşlar i yedi, i yedi, i yedi, bir tane i beş var. İstenen de bir tane durumdur. O yüzden cevabımız bir bölü dört olacaktır.